Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Sıcaklardan bakın alnımda artık ter içerisinde kaldığım bir videoyla karşınızdayım. Bugün uzunca yıllardır çekmediğim hileli saklambacın yeni bir bölümünü çekiyorum. Normalde oyuncuları her seferinde trollerdim ama bu sefer Miraç Maldıralı'yı trolleyeceğim. Bana her saklambaçta diyor ki çok kolay, ben olsam kazanırdım öyle bilmem ne. Bugün Miraç'la saklambaçta vs atacağız ama ben yandan bir oyuncu, yani bir hesap daha oyuna sokacağım. Biliyorsunuz ki PUBG'de iki hesap beraber açılabiliyor ve bir tanesini izleyiciye koyup yandan bakacağım adamlar neredeymiş diye. Miraç'la çok sağlam bir vs atacağız. O yüzden şimdiden like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer sen de bu videolarda oynamak istiyorsan açıklamada Discord linki var. Discord'a gelebilirsin. Bir de like atmayı unutmuyorsun. Hala abone değilsen de abone ol. Video başlasın. Allah'ım bu sıcaklarda hepimize yardım et. Çıldırıyorum sıcaktan, üstümü başımı yırtacağım bak, cam pencere her şeyim açık arkadaşlar. Bu videoda ışık açamıyorum. Lütfen kusura bakmayın, gerçekten eriyorum. Bir de sakallar biraz fazla uzadı ya. Sakalları uzatma gibi planım vardı. Saçı da uzatma gibi planım vardı. 2019 o eski günlere döneyim diyordum ama bu sıcaklarda galiba uzatam. Miraç hoş geldin kardeşim, nasılsın, iyisin inşallah.
Hoş bulduk abi. Sen nasılsın abi? Ne oldu ya? Yanıyor musun sen?
Yanıyorum ya. <laughs> Vallahi ya.
Bak kamerada bir şey gösteriyorum. İlkay göstermiştir şu anda.
Yırtacağım üstümü.
Tamam.
Ne o? Bu videoda kazanacağım parayla yeni bir seriye başlayacağız arkadaşlar. Ve bu serinin ne olduğunu da çok yakında öğreneceksiniz. Kanala gelecek. Burada UC almam gerekecek. Tabii ki UC'de yıllardır ama yıllardır benimle beraber olan ve sektörde olan perdijital.com'dan alacağım. Siz de açıklamalardaki linkten hem kayıt olup hem de alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten e-pin konusunda güvenirliğin en yukarısında, hem hızlı teslimat hem de gerçekten çok güvenilir. Fiyatlar da mükemmel durumda. Siz de açıklamalardaki linkten direktman Perdigital'e gidebilirsiniz ve alışverişinizi yapabilirsiniz. Perdigital.com'a, kanalıma ve bana verdiği destekten ve size yapabildiğim çekilişler için size verdiği desteklerden ötürü çok teşekkür ederim. Hadi video başlasın.
Ben gösterdim. Hiç olsun.
El hareketi çekti kesin.
Öylesine gösterdim. Hayır hayır.
Pervane mi lan?
İşe <laughs> klima var ben.
Pervane de. <laughs> Çok sıcak. Şimdi biraderim, bugünkü videomuzda senle iddiaya girdik.
<laughs> O benim odam 20 derece he.
Kaç videodur bana artistliklerini yapıyordun. Bu videoda boyunun ölçünü alma zamanı.
Bu videoda da yapıyorum. He. Öncelikle şunu sormak istiyorum kardeşim. Bu kıyafeti kim aldı bana?
Bu kıyafeti eben aldı. Bunu videonun en başında söylemek istiyorum. Miraç'ın ebesine bir yorumlara kalp alabilir miyim arkadaşlar? Aa çok o konuşamıyorum sıcaktan.
Evet.
Şimdi şeyimiz ne, iddiamız ne? Biz vallahi belirlemedik ha iddiayı da. Ne olsun?
Valla reis, normalde biz izleyicilere bir şey veriyorduk ya. Bu sefer bireysel olsun. Ben kazanırsam sen bana bir şey, sen kazanırsan ben sana bir şey.
Asgari ücret ne kadar?
Gerçek. Asgari ücret ne kadar? 22.104 dur doğru mu? <laughs> İşte.
Bir kontrol. <laughs> Tamam, asgari ücret kazanır kazanan. Kabul mü?
Tamam kanka, 22.104 lira. Kazanan 22.104 lira.
22.104 liranı alıyorum. Kabul mü?
Tamam kabul. Kazanırsan ha.
Sen kazanırsan
Tamam sen de bana 22.104 lira veriyorsun.
tamam, ay sonunda veririm onu maaş olarak.
Aynen. <laughs> Ben senden maaş Almıyorum.
<laughs> <laughs> O zaman hazırsak başlıyoruz.
<laughs> Hazırım. Tamam.
Heyecan var mı? Önce onu öğrenmek isteyeyim.
Ya seni yeneceğim için gram heyecan yok bu arada.
Bu arada siz like'ınızı atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Geçen ne kadar iyi olduğumu gördün.
Önden bir like'ınızı, aboneliğinizi alırım. Abi, oğlum çok sıcak.
Dur bende de kanca var.
Bak normal değil bu.
Direkt başlayabiliyor muyum?
Kardeşim şu an itibariyle istediğin her şeyi yapabilirsin. Bak her şey serbest. Tamam mı? Bak bu cümlemi unutmuyorsun.
Her şey serbest. Bomba, molotof.
Her şey serbest. Bu videoda her şey serbest.
Her şey.
Yasak yok ya. O kadar diyorum sana.
Okey. Onlar bizi sıkamıyor. Normal saklambaç değil mi? Düz saklambaç.
Düz saklambaç, kimse bize ateş edemiyor.
Okey tamam. Sen şimdi gör.
Ben şunu bir alayım.
Reis evet. Oğlum önden gittin ki.
Yok şu gelseydim birader. Ya bir şey diyeceğim ya.
Sen parayı hazırla bu arada.
Ben söylemeyi unuttum.
Efendim.
Şimdi çok kolay olacak ya.
Ney?
Ben bir 5 dakika bir telefonla takılıyorum.
Hadi hadi oyna kanka, sonra ağlama, haydi haydi haydi.
Tamam sen başla ya. Ben bir Instagram'da bir arkadaşlar Instagram'dan da takip etmeyi unutmazsanız sevinirim.
Kanka.
Ben bir Instagram'dayım. Sen takıl kardeşim.
Brocum bak sonra ağlayacaksın. Yok ben sana 5 dakika vermişim, hadi gel bir tur daha falan, kabul etmem.
Hadi adam vur adam. Adam vur. Bir tane adam vur ya.
Ha, başladım bro.
Daha kilin yok ya.
Başladım, vuracağım, rahat ol. Kanka rahat ol. Daha dur, şimdi geldik ya.
Miro sen istediğin zaman söyle, ben biraz dinlenip mola veririm.
Abicim oynamaya başlayabilir misin? Rica ediyorum.
Tamam bak başlayacağım şimdi. Ama sen bak sen
Sonra bahane üreteceksin. Oğlum kimse yok lan. Ben mi salam?
dur dediğinde duracağım. Sen söylersin bana.
Tamam iki kill oldu değil mi?
Evet. Sen dur dersin bak ben devam ediyorum. Biraz bekleyeyim ister misin?
Kanka oyna, devam et.
Kilin var mı?
Bro adam göremiyorum ki ben.
<laughs>
Kimse yok ki abi. Bir şey diyeceğim sana.
Kanka çok iyi saklanmışlar ya.
Sen...
Aa! Aa! Durayım mı biraz?
Oğlum adam yok. Abi adam yok.
Biraz dinlenebilirim. Bak zorlanıyorsan söyle biraz.
Ben çok kötü yere gittim ki abi. Burada kimse olmaz büyük ihtimal ya.
Bu arada orada adam var. Ben sana söyleyeyim.
Abi burada bence kimse yok. Ben senin tarafa geliyorum, bekle.
Gel.
Binalara gideceğim.
Ben de adam arıyorum ya.
<clears throat>
Şöyle bir bakınayım şu taraflara.
Kaç yıl oldu?
Benim daha bir.
3 3. <laughs>
Sen şu şeyin içine baktın mı, yuvarlağın içine?
Ah. Hop selamun aleyküm kardeşim. Yuvarlığa baktım kimse yok ki orada bro.
Var aha. Vurdum bir tane yuvarlakta.
Oğlum nasıl görmedim ben onu lan?
Oğlum o kabak gibi duruyormuş lan. Miro dinlenebilirim bak. Bak. Kardeşim 22.000 lira.
Hayır hiçbir şey yapma, oyna. Yok kardeşim bekle, başladım ben oğlum, sen dur.
Yeni. Oo.
Dur 2 oldu dur.
O zaman şunu vurayım mı, bekleyeyim mi biraz daha?
Kanka ben bunlara vurdum bu arada. Hani haberin olsun.
Öyle mi olmuş? Kaç kilin oldu?
Kaç? 4 oldum ben. Sen kaçsın?
Ben de 4'üm.
Ya doğru söyle kilini hadi.
Allah. Vallahi 4'üm lan. Sen 4 müsün şu an?
Tamam. Ben 4'üm. Hop hocam 5 geldi.
Ananı satayım. Ne oluyor lan?
Abi hele izin veriyor falan yaparsan bak alırım paçanı.
Öyle mi olmuş? Tamam kardeşim.
Evet.
Ben bu arada bulamıyorum kimseyi ha.
Kanka ben Ben bulamıyorum. Oğlum bunlar nereye saklamışlar? Aha 6 yaptım lan. 5 mi yaptım? 5 yaptım.
6 Allah söyletti kardeşim. Allah söyletti, 6 oldu. Ya.
Kanka ben de şöyle o zaman bir 6 alayım. Şşş.
7
Kaç ya? 7 oğlum dur lan. Ben bulamıyorum ki.
S S S 8 8 8 oldum kardeşim.
Sek sekerek abicim.
Durayım Miro, bir durayım, dinleneyim ister misin biraz?
Ben göremiyorum. Oyna. Bak şimdi ben birazdan bir seriye bağlayacağım.
Bak.
Tak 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 geçeceğim seni, izle.
Bak. Miro dinlenebilirim. Miro.
Nasıl? Abi sen onu nerede buluyorsun?
Miro dinlenebilirim.
Oğlum ben gittim buraya, kimse yoktu orada ya.
Miro.
Abi rahat ol. Ben de buldum bir kişi daha.
Miro ben 11-12 falanım galiba.
7 oldum. Ben 7 oldum.
12 benim 12. kilim. Bak bekleyebilirim. <laughs>
Kanka ben oralara baktım da kimse yoktu. Sen nasıl bulabiliyorsun?
Oğlum herkes çatıdaymış.
Ben onu anlamış değilim.
Bak Miro bunu nasıl görmedin, önündeymiş lan.
Ben oradan geçtim bir de kanka.
Kanka çatıda adam var. Çatıdaki nasıl bulamıyorsun?
Sen de kanka bir bana baksana be.
Bakmıyorum.
Normal saklambaçlarda oynamıyorsun da benle kapışırken bu kadar iyi oynuyorsun ya. Sıçayım bacağına. Heh.
Hadi hadi oyna, ağlama.
Her şey <laughs> para olmuş bu adama diye.
Aa içeride adam var lan.
<laughs> Yok kanka ben buraya baktım, buradan olması imkanı yok.
Smoke'un içinde bak, smoke'un içinde adam var. Bana güven.
Nerede?
İçeride.
Kanka beni şu an oyalıyorsun bu arada. Bro orada adam olmasının ihtimali sıfır. Ben varım orada.
Burada adam var kanka, görmüyor musun? Al.
Ben varım bro.
Al.
Neredeydi kanka o?
İçeride. Smoke'un içindeydi. Ben sana yardım ettim.
Nereden gördün sen onu?
Ya kanka.
Nereden gördün kanka sen onu?
Arkadaşlar Miraç'tan daha iyi olacağını düşünen varsa. Aa, onlarla oynayayım ben ya.
Oğlum çatıya ama bak çatıdan inen aşağıya. Çatıda geziyorsun ya.
Bak çatıda birini daha buldum. Bak bu ne yapıyor?
Avantajım var.
Aa iki kişi yan yana. Ne yapıyorsunuz?
Nerede?
Miro gel vur bunları Miro.
Aa, orada. <laughs> Diğerini vuramıyorum, diğerini vuramıyorum.
Miro bunu da vur, bunu da vur. Gel bekliyorum, kancayla gel.
Kanka tamam vursan vursan. Hadi vur hadi vur. Hadi. Hadi vur hadi.
Kilimi de çaldı ya karaktersiz şerefsiz.
<laughs> Çaldım.
<laughs> Kaç oldun?
Oğlum sen çatıya bakıyorsun, ben 8'im. Sen çatıdan rahat rahat bakıyorsun bro.
Oo 8 mi?
Ben de çatıdan bakacağım.
Kanka ben 8.
Sen kaçsın?
Ben de 8'im.
<laughs> Ya abi git ya.
<laughs>
En az olsun sen.
Ve 10.
Doğru söyle, kaçsın?
kilimi buluyorum. Kokluyorum. Bakalım. Burada mı?
Kanka orada kimse olmaması gerekiyor orada kimse.
Burada galiba. Kokluyorum. Biraz daha kokluyorum. Şuradan bir koku geldi. Miraç sen mi osurdun buraya?
Altıma sıçtım. <laughs> Bırak abi.
<laughs> Testom Miro. Miro galiba şurada adam var.
<laughs> Testo bırak.
Miro galiba burada.
Nerede? Oğlum ben salak mıyım ya? Ben eskiden daha iyiydim. Aha elbise çıkartmışlar burada.
Yok yok bulamadım, yok. Burada kimse yok.
Dur dur şuraya bakacağım. Kanka ben oralara baktım biliyor musun?
Nereye?
Oralara <laughs> ben oralara baktım ben, biliyor musun?
Baktım. Bir dakika, şurada biri mi var ya? Bir koku aldım buradan. Tam.
Ben oraya geleceğim ya. Hangara bakıyorum.
Oo!
Ne oldu?
Ben hileyim ha.
Buldun mu?
Ben hileyim. Görünmeyen adamı vuruyorum. Ya da adam hile görünmez. Miro görünmez adam vurdum.
Hangara bakacağım.
Vallahi görünmez adam vurdum. Miro.
Oğlum kaç kişi kaldı? Kaç kişi kaldı ki?
<laughs> Kaç kilo oldu kaç?
14.
Oğlum benim hassasiyetlerime ne olmuş? Allah affetsin. Benim hassasiyetlerim şey demiş, ben müsaade <laughs> istiyorum kardeşim.
Ben 14'üm bu. <laughs>
Kaç kill, kaç kill?
14 14.
Benden öndesin.
Oğlum yendi. Aha buldum, birini daha buldum.
Miraç.
Şöyle 15. kill. Yat aşağıya.
Ya inancı ben vuracaktım ya. Kaç, 15 mi oldu?
Bulursam 15 oldum ben he.
Bir dakika hocam. Aha götünü görüyorum.
<laughs>
O?
Oradan gebermiyor gördüm. <laughs> Hayır.
Hayır!
Hayır. Hayır.
Hayır!
Hayır. Oğlum ya.
<laughs> Gerizekalı.
Oğlum uzaktaydım. Aa kancam vardı, ben salağım ya.
Sen salaksın. Şuradakini görmedin mi?
Aa neredeki ne?
Adam yukarıda. Yukarıda duruyor. Ananı satayım. Gelme şerefsiz.
Yok.
Üste üste.
Yok. Oğlum nereden gördün kanka onu ya?
Çimenden.
Nereden gördün onu?
Çimenden. Şurada birini daha gördüm. Kararını ver artık. <laughs>
Ne yapıyorsun sen?
Kolay. Ayağı gözüküyor dolu. Şu ağacın oradaydı.
O ayakları ben bir göremiyorum kanka. Madem bu kadar iyisin de bu saklambaçta. Biz oynarken niye mal gibi oynuyorsun?
Kardeşim ben eğlenceli olsun diye yapıyordum. Yoksa ben normalde bak istesem şuradan da kill çıkartırım. Kaç kill oldu?
Nereden? Benim 9 daha ya.
9 mu? Benim 12.
Senin kaç? 12. 12, 12. 3 kişi daha bulsun.
Aa!
Aa, 12, 4 kişi daha bulsun.
Aa!
Oğlum kaç kişi var orada?
Aa! <laughs>
Şey abi şey yapak mı lan? Şş, baştan alak mı videoyu?
Ha ne? Ne oldu?
Çok fark açtın kanka. Çok fark açtın.
Çok mu fark oldu?
Oğlum bende para yok.
Vallahi.
<laughs> Bende para yok.
Kaç kill var?
Başlayalım mı videoyu?
Kaç kill oldu?
9 var.
Var.
Ama ben kazanayım. Para yok bende.
Sen mi kazandın? Tamam, bundan sonrakileri sen vur.
İlkay buraya kat koy.
Bundan sonrakilerin her biri 5 kill, tamam mı?
İlkay buraya kat koy. Böyle, tamam ama söyle videoda. De ki bundan sonra hepsi 5 kill'de.
Arkadaşlar bundan sonraki kill'lerin hepsi 5'lik sayılacak.
Söyle. Heh.
Onu söylemeyi unuttuk.
Haydi bakalım. Gel bakalım. Nerede?
5'lik.
Oğlum oraya koymasın. Şimdi söyle 5 kill'de.
Tamam dur bir tane.
Bundan sonra...
Bundan sonrakilerin hepsi 10 kill'lik.
Tamam okey. Kanka ben kimseyi bulamıyorum ki ya. Nereye saklanmış bunlar acaba?
Dur dur öyle yapma. Daha gerçekçi söyle.
Aa şurada birisi olabilir.
Daha kankayı daha şey söyle.
Kanka <laughs>
<laughs>
bu millet nerede ya acaba? Aa flash değil.
Allah Allah ya.
Aa neredesiniz arkadaşlar?
Miro bundan sonraki ilk adamı vuran kazanır.
He.
Bundan sonraki ilk adamı bulan.
Kazandım.
Şu an birini bulsam ben direkt kazanıyor muyum?
Kazandım. Kili geldi bu. <laughs> Tamam.
Baymışsın kanka, o sayılmaz.
Bundan sonraki kili alırsan kazanırsın. Arada bende 24 kill var. Sen ne?
9 kill var.
Tamam. Bundan sonra vurduğun adam 15'lik.
15 kill. Bundan sonra vurdum tek adam.
Hı hı. Evet.
Okey. Benim için mi ikimiz için geçerli mi?
Ben duşa girip geliyorum. İkimiz için de ya. Kim vurursa. Ben bir duşa girip geliyorum.
A few moments later.
Oğlum 9 ben aldım. 24 sen al.
Tamam 33.
Bakayım.
2 sen.
24 artı 9 33.
Ha bir kişi yok.
2 1 35.
Biri yok. Samet.
Aa bir kişi yok. Aa onu bulsam bineceğim.
Samet. Samet. Samet.
Ben buradayım.
Bu bölgede kaldı mı kimse?
Bu
Yoksa
Samet var mı adam lan
bölgede
ikimiz miyiz?
Samet?
yok abi.
Ve kazanan Egoist Pati 24 kille asgari ücreti Miraç Maldıralı'dan alıyor.
Bir kişi AFK mı?
Miraç'ım kardeşim eline koluna sağlık güzel kardeşim. Burayı koymayalım mı videoya? <laughs>
<laughs> AFK taklidi yapıyordu.
İlkine söyleyelim burayı.
<laughs> Ya.
<laughs>
Kanka bak sen bundan sonraki saklambaçlarda bok gibi oynarsan var ya alay edeceğim seninle.
Tamam da bu videoda her şey serbest demiştik ya, o yüzden.
Tamam her şey serbest kanka. Ben de okey yani bomba kullandın evet.
Tamam videoyu izlersin. Ne kadar ciddi oynadığımı izlersin. Arkadaşlar ilk turun sonuna geldik. Bakalım ikinci turda neler başımıza gelecek. Miro.
Heh.
Her şey serbestti.
Ne yaptın?
Bizim yanda bazı hesaplar oluyor.
Kanka s**tir git.
Ya çok... Ne? Ne kadar ayıp.
İşine bak kanka. Niye yapıyorsun hile falan?
Oğlum hile sıfır.
Ha?
Her şey serbest.
Tabii götüne güvenmiyorsun.
Bak.
Götüne güvenmeyince hile açıyorsun.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Ben o parayı sana atarsam beni bütün YouTube kitlesi gezdirsin.
Miro. Miro.
Erangel map'inde gezdirsin ha.
Miro, senin YouTube gelirlerin hangi hesaba geliyor biliyorum. <laughs> Bu hesabın şifresi bende. <laughs> Yani seni...
Yarı fiyat, yarıya anlaşalım. Yarı fiyata anlaşalım.
Dur bir dakika, ikinci turda bir iddia daha koyalım seninle.
<laughs> Kanka ben sana daha güvenmiyorum ki.
<laughs>
Ya, o yarı hesabı kapattın kapattın yoksa oynamam da.
Arkadaşlar ikinci tur normal silahlı bir şekilde hemen başlayalım. İkinci tur başlıyor. Bu sefer Miraç Maldıralı'yla takım arkadaşıyız. Miro, olayı biliyorsun.
Efendim canım. Olayı biliyorum hayatım.
Sadece bu bölüm biraz biraz zor olacak bu bölüm çünkü Prison'da her yer pusu.
Bana komut ver sadece. Bu arada bayılırsan kaldırmam ha söyleyeyim. Ben sana ayarım, gıcığım zaten.
Ki istiyorsan kill yarışı yapalım biraderim. Yer yemedi mi büzlük?
Ya ben güvenmiyorum artık sana. <laughs> Ya bırak.
Büzlük yemedi mi? Büzlük yemedi mi?
Adam göremiyorum. Oo gördüm kanka birini. Şöyle ben birini aldım.
Helal.
Birini daha aldım hayatım.
Yedim.
Tamam çok iyisin.
Bir tane daha yedim.
Alttakini gördün mü? Altta direkt suyun altında kulübenin altında. Kanka ben aşağı düştüm.
Aa geri zekalı.
Lütfen gel.
Geliyorum. Atladım aşağı.
Vurdum. Onu vurdum bana bakan da.
Aşağıdayım.
Bana gelmen lazım ama.
Geldim.
Başlıyorum ben.
Geldim.
Aynen.
Peşindeyim. Binaya gir. Büyük binaya gir. Büyük binaya gir.
Büyük binaya girdim. Büyük binaya girdim.
Gel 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 gel.
Kanka canım sıfır. Destek lazım. Help. Help me.
Konum ver. Konum ver.
Konum içeride, içeride bomba var mı buraya?
Giremiyor ha. Bir dakika. Bir operasyonum var.
Aldım aldım, rahat ol.
Bir operasyonum var.
Ezmük.
Oy!
Güzel.
Ya şurada biri var da göstermiyor kendini. Miro gel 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 gel. Geldin mi yanıma?
Geliyorum geliyorum. Gelemiyorum ki. <gasps> İçerideymiş.
Ölme. Ölmeden sakince benimle gelir misin? Lütfen.
Sen neredesin?
Yukarıda.
Yukarı geldim. Yanına geldim. Bak biri aşağıda, biri şurada abi. İşaretliyorum. Biri şurada.
Yedim. Bir tane daha yedim.
Marked a location.
İşaretledim.
Oğlum bir yerden pompalı sesi var. İşaretini görmedim. Ha onda mı? Tamam. Şu sarıyı bitirelim mi be?
Evet, onun içinde. Olur olur.
Onunu satayım. Tamam. Sarıya atlayacağım.
Hazır mısın? Tamam, okey.
Dur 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 dur. Göte gelebiliriz. Burası çok. Ananı satayım, vuruluyorum.
Arkadan sıkıyor.
Nereden?
Gördün mü? Bina bina bina. Orta bina var ya. Onun
Bir dakika, başka yer.
Marked a location.
Şu taraftan bir yerden
camlarından bakıyorlar.
Marked a location.
vurdu.
Hayır hayır ya.
Emin misin?
Alttaymış. Gördüm.
Kanka orta bina küçük gösterip bırakıyor.
Kan gösteriyor kendine. Bir daha göstersin. Canı çok az.
Ananı satayım. Altımda ses var lan.
O kaçma lan. Saklambaç oynuyoruz. Adam kaçıyor ya.
Altımda ses var, altımda.
Geliyorum seninle.
Gel gel. Oy. Bu başka ama bina değil bu.
Oo güzel bomba. Abi bina sıkıyor. Neredesin?
Bina bir.
Geldim.
Ben vurdum sandım var ya, aklım çıktı.
Bitirdim. İçerisi var mı? Yok.
Tamam. Bura var. Kesin var bura.
Yok ay.
Ananı satayım. Can basıyorum.
Ne yapıyor onlar? Sen vur oraya, ben geliyorum, peşindeyim.
Hareket etme, hareket etme.
Oy güzelsin lan.
Ananı satayım, daha var. Ölüyorum. Miro. Miro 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 Miro.
Bekle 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 bekle. Alacağım seni, bekle. Kaç kişi var orada?
Aa, çok korktum. Bilmiyorum, vurdukça vuruyorum orada.
Kartopu atıyorlar lan içeriye.
Dur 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 dur.
Ne bakıyorsun lan?
Ne bakıyorsun lan? Tamam Miro, kapattım orayı. Tamam tamam dur.
Oğlum biz nasıl gireceğiz? <laughs> Biz nasıl gireceğiz?
Girmeyelim girmeyelim. Bok var içeride.
Kanka bir anda. Ne diyorsun?
3 2
Öldük, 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 öldük.
Aa, yatın aşağı. <laughs>
<laughs> 1. Daha var mı içeride lan acaba?
Yarın lan. Olabilir bu arada. Ben bakayım be.
Oğlum yanıyor. Mole attım bir tane daha. Varsa da artık kalmadı daha.
Var var, yürüyor yürüyor. Var var var.
Kanka her açıya attım artık daha. Ananı satayım.
Kanka ileride var, ilerisinde var.
Bir yerden mermi geldi bana.
Atma daha da.
Var mı daha?
Kanka burada biri daha var. Ben bir kişi vurdum. Tamam. Son kişi kalmış, vurdum onu.
Tamam, nice oğlum.
Okey geldim.
Yalnız bir yerden yakından atış ediyorlar bize.
Var var orada var da. Bu binada var da abi.
Şu orta binadaki puşt var ya, sürekli koşuyor ha.
Bu bina var. Dallama. Neredesin abi?
Çatı.
Bu binada var birisi.
Ya bir gelsen hocam.
Aa burada. Bana destek, bana destek, bana destek. Bana destek.
Veremiyorum şu an.
Binaya çık, bekliyorum seni.
Geldim.
Kim vurdun? Çok iyisin.
Başka dışarıdan vurdum.
İçeride. Pompalıya girsene. <laughs> Çok iyisin lan.
Yedik onu. <laughs> Kanka bir bana bir supporting.
Geldim, sen neyim? Supportum. Oy oy oy. Yukarıda yukarıda gördüm gördüm gördüm.
Yedim mi onu?
Yemedin. Az canı var.
Kanka bu bina sadece koşan adamlar binası.
Bekle kanka. O binaya geliyorum ben, bekle. Tek başına oynama.
Bekliyorum.
Geldim.
Aşağı atladı lan bu.
Gelsene.
Bekle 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 bekle. Bekle bekle, tamam bunu yedim. Bunu yedim tamam.
<laughs> Yumruk atı kanka.
Bir dakika daha var mı çok?
Bas git. Bu bina olabilir kanka. Sol bizi gelirken şurada da vardı birisi.
Nere?
Bizim sarı bina var. Orada birisi vardı bu arada. Ayak sesi verdi çünkü.
Var mı daha? Tamam geldim geldim.
Orada vardı. Bu bina var mı acaba? Beyler bir info versene, sıksanıza be. Hiç infomuz yok.
Oğlum harbi hiç ateş eden yok ya. Bu ne kadar
Ha bak var burası. Ha, onu vuralım abi gel.
Oha yakın var.
Dipte galiba. Kulübe içinde. Çok güzel, alırsın onu.
Yedim bunu yedim.
Çok iyisin. Başka info beyler. Başka info. Abi gelsin abi, gelsin abi abi.
Geldim bekle bekle bekle.
Bak buradan şuraya baksana be.
Marked a location.
Buradan bak ama bak nasıl gözüküyor bak. Görebiliyor musun?
Şşş, operasyon.
<laughs> Operasyon operasyon gel gel.
Operasyon.
Oradan girmez ki o.
Operasyonu kes.
Çok iyisin. Bir anda yumruklarla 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 yumruklarla. Yumruk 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 yumruk. Yumruk yumruk. <laughs> Yumruk atsana. <laughs> Yumruk attı kafasına vurdu bir tane.
<laughs> Tamam tamam. Daha kaldı mı lan? Oha ses var lan.
Var var. Oo. O sol var, kulübe var. Sen neyin?
Buranın içi dolu.
Var var, koşuyor içinde. İçeride.
Help!
Ananı satayım, burada da var Miro.
Marked a location.
Burada da var Miro.
Marked a location.
Rahat ol, hallettim ben.
Helal olsun oğlum. Helal olsun oğlum. Helal olsun oğlum.
Eyvallah eyvallah. Güzel taktik.
Yalnız kan ter içindeyim.
Sağlı sollu.
Şu an var ya, bütün o terleyen bütün dostlarıma selam olsun. Yorumlarda bulunduğunuz yerin hava durumuyla ilgili sıcaklık kaç derece bir yazarsanız. Bizim buraya 58 çünkü. Daha ses var.
Var var.
Samet kaç kişi var burada?
Buradaki herkes bir sıkabilir mi arkadaşlar? Tamam, orası kulübe abi yukarıda. Aa biri daha var burada.
Ananı satayım. Lan mermi girmiyor. Sağ ol Miracığım, çok destek oldun yani şu çile.
Bütün mermilerim duvara değdi kanka.
<laughs> Hiç sallamadı ya.
<laughs>
Daha var. Bitti mi?
İçeride birisi var.
Marked a location.
Var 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 var.
Nerede içeride?
Samet kim var? Var mı birisi burada? Buradan sıktılar abi ya. Burada var var.
Emin misin?
Eminim eminim. Bak karşıdan biri sıkıyor. Kulübenin orası galiba.
Bir dakika, bir kitleyim.
Üst katta galiba ya. Şurada şurada. Bence. Bakayım.
Tamam, bu bina sende.
Bir daha sıksana. Bu bina bende. Sen bunu bana sal. Sen diğerine git.
Diğeri nereden sıktı?
Diğeri şuradan sıkıyor. Bak, önden sıkıyor. Bu taraftan sıkıyor.
Marked a location.
Oğlum çok pıs pıs diye sıkıyor.
Bu binadaki.
Psikolojim bozuldu.
Oğlum sıksana lan.
Yedim onu.
Buradaki adam sen sık lan.
Bunlar var ya puşlar, pusu kuracağım diye mermi atmıyorlarmış burada. Samet var mı daha?
Kaç kişi kaldı?
Abi şu an 1, 2, 3, 4.
La sıksanız da neredesiniz?
Oğlum info versenize.
Miraç abi biri senin yakınlarında.
Bu baygınlar dahil mi?
Burak abi yok, baygınlar, baygını çıkartırsan 1, 2, 3 abi.
Bunu biliyorum.
3 daha mı var?
Aha bu.
Evet 3 kişi var şu an.
Bir dakika oğlum, buradaki alo. Bu silahlı saklanma biliyor musunuz değil mi? Siz de ateş edeceksiniz.
Tamam şey yap ya. Yürüyebilsinler.
Tamam arkadaşlar, şu an itibariyle sınırsız hareket etme özgürlüğünüz var.
Ne diyor? Son kalanlar hareket edebilirsiniz.
Son kalanlar gelip bizi bulup vurabilirsiniz.
Bilmiyorum ki abi. Ödüm koptu gerizekalı.
<laughs>
Ödüm koptu. Aa. Oğlum burada birisi var.
Ulan senin kameranda zıplamanı görmek isterdim.
Vallahi zıpladım biliyor musun? Oğlum nerede buradaki?
Samet info ver. Bunlar pusuyor.
Abi hemen yanında üçlü hangar var ya.
Şu.
Evet. Evet. Onun kapısının önünde birisi dua ediyor abi. Beni bulmasınlar diye. Heh.
Tamam, bu küsmüş biri.
Evet, benim buradaki nerede?
Biri küsmüş.
Abi senin oradaki kulübe var ya kulübe.
Evet.
O kulübeye bir bak abi sen. Bir dokun o kulübe.
Oğlum kulübe Burak abi sen kulübeye girdi vurmadım adamı ya.
O kulübeye girmedim ki. Ona gir. Ona bomba attım.
Abi diğeri çok çılgın hareketler yapıyor. Orta binada alt katında. Abi elinde pompalı gibi bir şey var, dikkat edin de.
Ha abi <laughs> valla eğilerek koşuyor abi. Bu tarafa
Marked a
Miro bende.
girdi. <laughs> Gel gel.
location.
Sen de abi.
Burak abi dikkat et.
Eğilerek koşuyor. Komando gibi. Helal. Helal.
Anında. Ve bir videonun daha sonuna geliyoruz.
Bitti mi?
Bu mükemmel sıcaklarda çok zor bir video çektik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.